Efendim, gelin bu faiz arttırımının ne olduğunu, nelere gebe olabileceğini biraz daha ayrıntılı olarak masaya yatıralım. Ekonomist Sayın Murat Ferman bizimle birlikte, NTV ekranlarından da tanıdığınız, yakından tanıdığınız bir isim. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, sağ olun Buket.
Evet, hem Fed'in kararını gördük hem de Yellen'ın açıklamalarını birlikte takip ettik. Ancak bu açıklamaların arkasından dolarda bir gerileme söz konusu oldu. Şimdi çok basit bir soru. Biz Fed'in bu kararına sevinelim mi, üzülelim mi?
Evet, aslında her kararın ekonomide çok boyutlu etkileri oluyor. Sizin de belirttiğiniz gibi ilk reaksiyon elbette beklenenin gerçekleşmesi ekonomide daima olumlu bir gelişmedir. Beklentiler satın alınır, gerçekleşenler satılır biliyorsunuz. Dolayısıyla beklentilerin dışında gerçekleşmeyen, biraz evvel Sayın Başbakan'ın da sizin de ajanslara düşen beyanatında olduğu gibi hakikaten beklenen bir unsurdu. Çok enteresan radikal fikirler de vardı. Acaba 0.15 yapabilir mi? Tarihinde böyle bir şey yok ama. Acaba %50 yapsa, 0.50 yapsa ne olur? Bütün bunların dışında beklenen bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Güvercin midir, şahin midir? Buna bakmak lazım. İsterseniz biraz onları değerlendirelim. Ondan sonra Türkiye ve dünya ekonomisine olan etkilerini de tekrar irdelemeye başlayalım.
Evet.
Şimdi her şeyden evvel sizin de belirttiğiniz gibi ilk reaksiyon olumludur. Çünkü netice itibariyle 25 pipslik bir unsur makul bir unsurdur. Fakat maalesef Türk lirasının bu diğer bütün paralar karşısında adeta bir rekor kırarcasına kazandığı değer birkaç dakika sonra evvel bildiğimiz gibi, takip ettiğimiz gibi tekrar geriye doğru geldi. Peki kararın arkasında ne var? Karar güvercin mi, şahin mi? Bu biliyorsunuz çok moda bir kavram. Genel anlamıyla ben güvercine yakın olduğunu düşünüyorum. Daha ılımlı, yumuşak, sert ve radikal bir duruşu temsil etmiyor. Neden? Gayet açık ve net ifadelerle kademeli artış gerçekleştirilecek denildi. Bunun İngilizce karşılığı gradual. Bu da daha ziyade belirli bir takvime yayılmış ve özellikle montanları, oranları düşük artışlara işaret ediyor. Bunun dışında genişlemeci politikaların süreceğinden bahsedildi. Tabii genişlemeci politikalar deyince biliyorsunuz krizden hemen sonra adeta piyasaların şoka girmemeleri için böyle bir doping etkisiyle genişlemeye gidildi. Bu da Fed'in bilançosunun büyümesi, piyasaya daha fazla likit verilmesi. Şimdi rakamlara bakıyorum, 925 milyar dolardan 4,5 trilyon dolara ulaşan bir bütçeden bahsediyoruz. Tabii bu bütçenin normalleşmesi lazım. Normalleşmeden önemli unsurlardan bir tanesi bu bütçenin biraz daha makul bir seviyeye getirilmesi. Buna da devam edeceğiz ama normalleşme uzun bir perspektifte gelişecek dedi. Bu da güvercin.
Peki şimdi bu güvercin mi konusuna devam ederken Tam da bu noktada araya girip şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Mesela çok korkuluyordu ya hani FED faiz arttırırsa ne olacak? Şimdi bu korku mu çok abartıldı yoksa zamanlama nedeniyle mi taşlar yerine oturdu?
Evet, şimdi her şeyden önce tabii beklentiler şu noktadaydı. Bu ana kadar acaba, çünkü teknik analizler, bazı teknik analizler bu işin aslında Haziran ayında yapılmasının belki etkilerinin sene sonuna kadar görülmesi bakımından daha doğru olacağını gösteriyordu. Fakat FED sözlü yönlendirmeyle istediği bazı unsurları, piyasayı belirli noktalara yönlendirme kabiliyet ve gücünü gördü. Hatırlarsanız Sayın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı da biz de dedi sözlü yönlendirmenin önemine inanıyoruz. Mesela Amerikan Merkez Bankası bunu yapıyor dedi. Hatta ben ve benim de aralarında bulunduğum bazı yorumcular da şunu söylemişlerdi. Yani onu yapabilir o çünkü Fed. Fed biliyorsunuz rezerv paranın matbaa unsurlarını elinde tutan güç demek. Dolayısıyla bunun maliyetine veya bunun reperküsyonlarına, yan etkilerine katlanmadan mümkün olduğu kadar bunu erteledi. Ancak Bayan Yellen gayet açık ve net ifadeyle şunu da vurguladı. Fed sürekli olarak bu unsuru, bu para politikasını uygulayacağını söyleyip gereğini yerine getirmeyince de bu sefer taahhütlerin arkasında durmayan bir yapı alıyordu. Birkaç kere gayet açık ve net olarak sene sonuna kadar bu sözünün arkasında duracağını söyledi. Onun için bugüne kadarki çekingen ve ürkek duruşunu acaba 0.15 ile hani yapıp da hani yaptık ama aynı zamanda yapmadık şekliyle bir noktaya bağlar mı denildi. Oy birliğiyle yani 0.25 ile 25 pipsle bu ana kadar gelindiğini görüyoruz.
Evet.
Esas mesele bundan sonra ne olacak?
Ne olacak? Evet. Mesela örneğin kredi faizleri etkilenir mi önümüzdeki günlerde? Biz hani Türkiye açısından eğer ki konuşabilirsek.
Tabii. Şimdi şu anlaşılıyor bir kere Türkiye açısından 2016 yılında gene gayet açık ve net 3 veya 4 defa kademeli artışa gidilecek. Eğer 2016 ve 2017 gösterge faiz kağıtlarına bakarsanız çok basit bir hesapla tahmin ediyorum 4 kere falan gene bu noktalarda, yani 1,3 küsür oluyor, 1.375, öbürü 2.7 olacak. Dolayısıyla herhalde 3 veya 4 defa gene böyle 50'şer pipslik bir puan artışı bekleyebileceğiz. Bu tabii iyi mi kötü mü? Bu tabii Türkiye gibi gelişmekte olan, dışarıdan net varlık akımı beklentisi içinde olan ülkeler için gene bir parça sürekli parmak uçlarımızda durma anlamını taşıyor. Verilerin yakından izleneceği söyleniliyor. Bunun tercümesi de veri bağımlısı olmak yeniden biliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisini izlerken biliyorsunuz Fed bazı unsurlara önem verdi. Bunlardan bir tanesi büyümeydi. Büyüme konusunda bir sıkıntıları yok. Yeniden revize de ettiler. Ancak tabii önümüzdeki yıllarda, yani 2020'lerden sonrasına kadar büyüme konusunda prospektler çok da cazip değil.
Anlaşılıyor ki para politikalarının görece önemi o noktada azalacak. Faiz hadleri üzerinde aşağı yönlü baskılar oluşacak. Ama o Türkiye gibi ülkeler için de farklı senaryoları gündeme getirecek. Onu daha sonra konuşmak üzere veya daha ileriki günlerde tekrar arkasında durmak üzere bir tarafa bırakalım ama anlaşıldığı kadarıyla şu anda Fed diyor ki biz işsizlik konusunda hemen hemen istediğimiz konfirmasyonu sağladık. Bir sıkıntıları enflasyon. Çünkü gene notlarıma bakıyorum. 2016'da enflasyon çekirdekte ve manşette enflasyonun %2 hedefinin altında kalacağını, yani 2016 itibariyle bu iki hedefine ulaşamayacaklarını, bunun da 1.6 olacağını söylüyor. 2008'de ancak %2'ye ulaşacaklarını beyan ettiği için bu tür artırımların devam etmesinin bir ne derler eski deyimiyle esbabı mucibesi ortaya çıkıyor.
Bizim merkez bir tepki verir mi? Faiz artırımı gibi bir şey olabilir mi? Gerek var mı?
Evet, şimdi hemen biliyorsunuz açıklamalar arka arkaya gelmeye başladı. Her ne kadar 17. fasıl açıldıysa ve orada da merkez bankalarının bağımsızlığına vurgu yapıldıysa da özellikle danışmanlar katından gelen şey faiz konusunda herhangi bir arttırıma gidilmemesi konusunda. Benim kanaatim Merkez Bankası'nın gösterge faizde bir faiz artışına gitmekten ziyade normalleşme çerçevesinde bandın üstünde 8'in üstüne çıkartması. Dolayısıyla aslında bir faiz düzenlemesi, yukarı yönlü bir faiz artışı oluyor ama gösterge faizde herhangi bir artış olmuyor. Anlaşılıyor ki Merkez Bankası Nisan'dan sonraki gelişmelere göre yeniden tavrını koyacak. Fakat önümüzdeki günlerde, önümüzdeki dönemlerde de mevcut siyasi iktidarın özellikle faiz konusundaki ideolojik ve katı tutumu, ki bunu bir eleştiri anlamında söylemiyorum zorunlu olarak ama böyle bir tutumun olduğunu hepimiz biliyoruz. Merkez Bankası'nın işini oldukça zorlaştıracak. Biliyorsunuz geçmiş dönemlerde bunu Başçı ve ekibi alternatif politikalarla işte alet çantasını zenginleştirerek, koridorlar ortaya koyarak gerçekleştirmeye çalışmıştı. Ancak eğer bu şekilde kademeli olarak ve itidalle, güvercin şekliyle devam ederse FED önümüzdeki dönemde Merkez Bankası üzerine çok büyük yük binmeyebilir. Ancak bakın enteresan gene bir şey, 2014 yılında gelişmekte olan ülkelere gelen net sermaye akımı 285 milyar dolar. Özür dilerim, 2014 yılında, yani 2015'teki şimdi rakamlara bakıyoruz. Bu sene itibariyle bunun 66 milyar dolara düşeceği düşünülüyor. Dolayısıyla pasta küçülüyor. Bu pasta için özellikle Brezilya gibi düşen emtia fiyatları veya emtia fiyatları üzerindeki baskı dolayısıyla Rusya gibi sıkıntıya giren ülkelerin de fon ihtiyacının arttığını düşünürseniz Türkiye gibi ülkelerin daha cazip Bir hale gelmesi lazım.
Küçük yatırımcı ne yapsın son olarak?
Küçük yatırımcı bence şu anda özellikle sene sonu da olduğu için bekleme döneminde olmak gerekiyor. Şu anda özellikle nakitte kalmakta fayda var. Önümüzdeki sene herhalde borçlanma bakımından avro daha gerçekçi olabilir. Dolar konusunda geri çekilmeler olmakla beraber dolarda normal önümüzdeki sene beklentimiz yukarı yönlüdür. 3.20'ler, 3.25'ler civarında bir manşetle seneyi kapatmayı düşünüyoruz. Ez cümle beklenenler gerçekleştiği için bir rahatlama oldu. Ancak bu rahatlama göreceli bir rahatlamadır. Yapısal reformlar ve yumuşak karını güçlendirme, bazı yapısal kırılganlık unsurlarını kuvvetlendirme kısa zamanda bu konuda önemli adımlar atılmadığı takdirde sıkıntı olur. Unutmayın, dünya büyümekte zorlanacak. 2020'li yıllara doğru bunları hepimiz göreceğiz. Faiz hadleri üzerinde baskı olacak. Negatif faiz unsurları ortaya çıkacak. Bugün Yellen hatta Japon Merkez Bankası vesaireden de örnek vererek biz de negatif faiz oranlarını düşünebiliriz dedi ama bence o Amerika için uzakta kalmış bir unsur. Bu açıdan baktığınızda Türkiye gibi ülkelerde ve bütün dünya ekonomilerinde bir esas önem unsur ortaya çıkıyor Buket Hanım. O da güven sağlamak. Güven de tabii kompoze bir bileşim. Güven birçok unsurla bir araya geliyor. Bir kere büyüme modelinin sağlıklı ve sürdürülebilir olması lazım. Bence Türkiye'nin önündeki en büyük problem büyüme formülünün yeniden çatılması, yeniden yazılmasıdır. Çünkü şu ana kadar bizi getiren büyüme formülü 2016'nın bu çalkantılı ve zor sularında bize çok da iyi rehberlik edecek gibi durmuyor.
Peki.
Oturup tekrar bunları sadece canlandırıcı tonik etkisi yaratacak sektörlere ağırlık vererek değil, orta ve uzun vadede bizi taşıyabilecek, iç tüketimle dış talebi dengeleyebilecek şekilde ortaya koyması lazım. O bakımdan beklentiler gerçekleşmiştir, bir rahatlama olmuştur. Biraz şeye benzetiyorum. Hani aşı olana kadar çocuklar böyle korkarlar. Aşı olduktan sonra bir rahatlama olur ama acısı da sonradan hissedilir. Bunun acısını hepimiz hissedeceğiz ama aşının bekleme heyecanı da geçtiği için görece bir rahatlamamız var.
Sayın Murat Ferman, çok teşekkür ediyorum efendim katılımınız için Gece Bülteni'ne.
Ben teşekkür ederim.
Devam edelim.